Tarihçinin hem Türk hem dünya tarihinde derin izler bırakmıştır. Avrupa'nın pek çok yerinde yüzyıllar boyu onun hakkında efsaneler türemiştir. Bu efsanelerin en meşhuru ise bu hükümdarın savaş tanrısı Ares'in kılıcına sahip olduğu ve bu nedenle bütün dünyayı hükmedeceği inancıdır. Bu hükümdarın hayatı ve savaşları roman, resim, heykel, tiyatro ve operalara konu olmuş, hakkında pek çok kitap yazılmıştır. Onun savaşlarını konu alan Almanların meşhur Nibelungen destanı bu hükümdarı babacan, iyiliksever ve yüksek vasıflı bir hükümdar olarak tanıtmaktadır şeklinde bazı özelliklerinden bahsettiği Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Bumin Kağan Göktürk Devleti'nin kurucusudur. Bilge Kağan ve Mukan Kağan Göktürk Devleti hükümdarıdır. Balamir de Avrupa Hun Devleti'nin kurucuları arasında yer alır. Yukarıda Avrupa ve Avrupa'da derin izleri bırakan, Türk dünyasında ve dünyada bilinen, kendisi Tanrı'nın kırbacı olarak Avrupalılar tarafından nitelendirilip Almanların Nibelungen destanına konu olan hükümdar Atilla'dır. Doğru cevap C seçeneği. 840 yılında Uygur Devleti'ni yıkarak Ötüken'de devlet kurmuşlar. 13. yüzyılda Moğolların, 19. yüzyılda Rusların egemenliğine girmişlerdir. Sovyet Rusya'nın yıkılması üzerine 1991'de bağımsız olmuş, Türk Edebiyatı'nın en güzel örnekleri arasında yer alan Manas Destanı'nı oluşturmuştur. Yukarıda bazı özelliklerinden bahseden Türk boyu aşağıdakilerden hangisidir? Peçenekleri biz Bizanslarda ücretli askerlik yapmasıyla biliyoruz. Hazarlar Müslümanlarla savaşan ilk Türk devleti. Macarlar Türk devletlerinden bir tanesidir. Avrupa'ya giderek Türklük özelliklerini kaybetmişlerdir. Yukarıda Manas Destanı'na ait olan 91'de bağımsızlığını kazanan Uygur Devleti'ne son veren Türk boyu Kırgızlardır. Cevap B seçeneği. Bu eski ticaret yollarından hangileri Orta Asya Türk devletleri ile Çin devleti arasında askeri ve siyasi gerginliklere neden olmuştur? İpek yolu Çin'den başlayıp Orta Asya'ya geçerek İstanbul'a, oradan Avrupa'ya uzanan bir ticaret yoludur. Bu yola egemen olmak için Orta Asya Türk devletleri ile Çinliler sık sık karşı karşıya gelmiş, askeri ve siyasi gerginliklere neden olmuştur. Baharat yolu Hindistan'dan başlayıp Akdeniz'e uzanır. Türklerle Çinliler arasında bir gerginliğe yol açmamıştır. Kral yolu da Anadolu'da Sart'tan başlayıp Ninova'ya kadar, oradan şehrine kadar uzanan ticaret yoludur. Bu yolunda Türk devletleri ile Çin devletleri arasında askeri ve siyasi gerginliğe neden olduğu söylenemez. Cevap A seçeneği.
Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinin devletlerden hangileriyle ilişki kurduğu söylenebilir? Orta Asya'da kurulan Türk devletleri kuruldukları coğrafya itibariyle Çinlilerle sürekli ilişki içerisinde olmuşlardır. Çinlilerle İpek yoluyla yüzünden sık sık karşıya gelmiş, birbirlerine karşı hakimiyet mücadelesi vermek için de savaşmışlardır. Yine Orta Asya'da kurulan Türk devletleri Doğu Roma ile ittifak girişimleri olmuş. Özellikle İpek yoluna hakimiyet kurmak için Sasanilere karşı Bizanslarla Doğu Roma ile ittifak yapmıştır. Ancak Batı Roma ile Türk devletlerinin bir ilişkisi yoktur. Doğru cevap C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerinde kullanılan hükümdarlık unvanları arasında gösterilemez? Buradaki kilit nokta İslamiyet öncesi ifadesi. Tanhu, Şanyu, Han ve Hakan İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdarlık unvanları arasında gösterilir. D seçeneğinde verilen Sultan, Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra bu unvanı hükümdarlık unvanı olarak kullanmıştır. İslamiyet öncesi kullanılan unvanlar arasında gösterilemez. İlk Türk devletleri ile ilgili olarak aşağıdakiler hangisinde ikincide verilenin birincinin sonucu olduğu savunulamaz? Neden sonuç ilişkisi? Bazı Hun boylarının Çin egemenliğine girmek istememesi kavimler göçünün başlama nedenlerinden bir tanesidir. Türkler Orta Asya'dan göç etmiştir. Yerleşik hayata geçilmesi şehir kültürünün oluşmasına neden hazırlamıştır. Konar göçer yaşamın benimsenmesi taşınabilir araç gereçler yapılmasından ortam hazırlamıştır. Mani dinine girilmesi tarım üretimine önem verilmesini beraberinde getirmiştir. Mani dini Türklerde savaşçılık özelliğini yitirmesini beraberinde getirmiş. Et yemeği de yasakladığı için Türkler daha öncesinde hayvancılıkla uğraşıyordu. Mani dininde et yemek uygun görülmediği için tarım üretimine önem verilmiştir. Türeyiş destanının oluşturulması yazılı kültüre geçilmesi demiş. Destanlar halk tarafından ağızdan ağıza dolaşan sözlü yazılı kaynaklardır. Dolayısıyla yazılı kültüre geçilmesinde bir etkisi yoktur. Türeyiş destanı sözlü kültüre geçilmesinde etkisi olmuştur. Cevap D seçeneği. Asya Hun ve 1. Köktürk devletleri ile ilgili yapılan araştırmalarda aşağıdakilerden hangisine rastlanması söz konusu olamaz? İşlemeli halı ve kilimlere Asya Hun ve 1. Köktürk devletleri ile ilgili yapılan araştırmalarda rastlanır. Çünkü Türkler hayvancılıkla uğraşmış, özellikle hayvancılıkla uğraşmalarından dolayı dokumacılık alanında ilerleme kaydetmişlerdir. Kurganlara, mezarlara ulaşılır. Çünkü Türklerde ahiret inancı söz konusudur. Balballara, mezar taşlarına ulaşılır. At koşum takımlarına yine ulaşılır. Türkler atı evcilleştirmiş ve atı pek çok alanda kullanmışlardır. Ancak Asya Hun ve 1. Köktürk devletleri ile ilgili yapılan araştırmalarda tapınak kalıntılarına rastlanamaz. Daha çok göçebe yaşayan Türkler mimari eser ortaya koymamışlardır dini alanda da. Cevap C seçeneği. Türklerde cihan hakimiyeti anlayışının ortaya çıkmasında unsurlardan hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Cihan hakimiyeti Türklerin dünyaya hakim olma düşüncesini ifade eder ve bunda Kut anlayışının etkisi vardır. Kut anlayışında hükümdar Tanrı tarafından görevlendirilmiş, dünyayı Tanrı adına yönetme yetkisi kendisine verildiğine inanılır. Bu da cihan hakimiyeti anlayışını ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Ahiret inancının bir etkisi yoktur cihan hakimiyetinde. Öldüğümden sonraki hayata inanmadır ahiret inancı. Yuğ töreninde ölen kişinin arkasında yapılan törenlere verilen isim. Doğru cevap A seçeneği. Hangisi ilk Türk devletlerinin astronomi bilimi alanında geliştiklerine kanıt olarak gösterilebilir? Kalıcı mimari eserler yapmaları, yerleşik hayata geçip mimari alanda geliştiklerine kanıttır. Su kanalları inşa etmeleri tarımda ileri gittiklerini gösterir. Kut inancının benimsenmesi yönetimde hükümdarın Tanrı tarafından görevlendirildiğine inanılmasıdır Kut inancı. Bozkır kültürüne önem verilmesi, bu da hayvancılıkla alakalı bir durumdur. Hayvancılık uğraş alanları, çünkü coğrafi şartlar bunu gerektiriyor. 12 hayvanlı Türk takvimini oluşturmaları, güneşin hareketleri izlenerek güneş yılı esaslı oluşturan bu takvim Türklerin astronomi biliminde geliştiklerine kanıttır. Cevap C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde hükümdarlık sembolleri arasında gösterilemez? Nevbet, davul hükümdarlık sembollerinden bir tanesidir. Çetir, hükümdar şemsiyesi yine hükümdarlık alametleri. Sancak ve tuğ da hükümdarlık alametlerinden bir tanesidir İlk Türk devletlerinde. E seçeneğinde verilen bir halife tarafından hükümdara verilen hilatdır bu. İslamiyet'i benimsedikten sonra Türk devletlerinde hükümdarlık sembolü olarak kullanılmıştır. İlk Türk devletlerinde. Türk toplumunu oluşturan unsurlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Türk toplumunu oluşturan en küçük unsur oguştur. Oguş aile demektir. Ailelerin bir araya gelmesiyle uruklar, aileler birliği oluşur. Ailelerin bir araya gelmesiyle boylar, boyların da bir araya gelmesiyle budun yani millet oluşur. Milletin de bir araya gelmesiyle devlet oluşur. D seçeneğinde verilen kut Türk devletlerinde ilk Türk toplumunda hükümdarın Tanrı tarafından görevlendirildiğine inanılmasıdır. Dolayısıyla Türk toplumunu oluşturan unsurlar arasında gösterilemez. Cevap D seçeneği. Yukarıdaki bayrak görseli aşağıdaki hangi Türk devleti tarafından kullanılmıştır? Uygurlar, Köktürkler, Bulgarlar, Avarlar seçenekleriyle birlikte Asya Hun Devleti verilmiş. Koyu sarı zemin üzerinde sarı bir ejderhayı görmekteyiz bayrak görselinde. Sarı renk Türk mitolojisinde dünyevi zenginlikleri ifade eder. Eski Türk devletlerinde yine sarı rengin dünyanın merkezi anlamına geldiğini de ifade eder. Dolayısıyla sarı zemin üzerine ejderha, sarı ejderha motifini kullanan, bayrağını kullanan Türk devleti Asya Hun Devleti'dir.